Şimdi hal buyken, bu kadar her şey netken Sayın Mustafa Cengiz'in yine bir açıklaması var. Lütfen o videoyu da arkadaşlar verelim.
Onu da izleyelim, onu da izleyelim.
Sinkaflı laflar etmiş diyorlar. Ben duymadım. Bana değil. Bir takım emniyet mensuplarına korumaları etmiş.
Şimdi Mustafa Cengiz çok tehlikeli bir şey yapıyor. Yani zaten sadece yalana yönelik bir algı operasyonu yapıyorlar. Bir de yalanlarına nerede devam ediyor? Biz sanki Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı'nı devletimizin görevlilerine, emniyet mensuplarına saygısızlık yapmış, hatta küfür etmiş duruma düşürmeye çalışıyor.
Böyle bir algı yaratılıyor.
Bu kadar hadsiz, bu kadar provokasyona devam eden bir yaklaşımı Fenerbahçe Spor Kulübü olarak kabul etmemiz mümkün değildir. Böyle bir şeylerin olmadığı zaten söylememize bile gerek yok. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün başkanı devlete karşı tutumu her zaman ortadadır. Ama burada Mustafa Cengiz çok ciddi seviyede yanlış yolda. Yani ya onu birileri yönlendiriyor ya da kendisi bu yola gitmeyi tercih ediyor. Ama bu yol yol değildir. Tüm diğer yalanlarının yanında bu yalanı da şiddetle kınıyoruz. Demin de gösterdik. Maç sonu neler oldu, nasıl provokasyonlar oldu. Tebrik eden başkan bir tarafta, diğer tarafta provokasyon yapan futbolcular, o futbolcuları susturacağına provokasyonu daha da arttıran başkan ve yönetim kurulu üyeleri ortada. Bütün Türkiye bunları görsün, bilsin ama medya mensuplarından da ricamız bunları konuşun. Yani bunlar yapanın yanına kâr kalmasın. Eğer biz gittiğimiz her deplasmanda saygılı ve medeni bir şekilde ayrılıyorsak, her takım böyle ayrılıyorsa, medeniyetten uzak bir şekilde tavır sergileyen bu arkadaşları da herkes konuşsun. Yani medyaya da burada çok önemli görev düşüyor.
Mutlaka.
Birazdan diğer maddelerde de anlatacağız. Ama bunlar sadece bizlerin söylemesiyle olacak işler değil. Artık bu tescilli yalanları herkesin konuşması lazım.
Peki şimdi yine bu fair play, centilmenlik bir taraf öyle diyelim, bir taraf farklı algılıyor. Devam edelim. Kadın voleybol maçına geçelim. Ben arada arzu ederseniz bu konuya girmek istiyorum. Yine karşılaşma sonrasında Galatasaray Başkanı'nın açıklamaları oldu. Yine bir düzenlediği basın toplantısında başkanımızın alkışlaması gerektiğini söylediği şeklinde Mustafa Bey'in. Onların da görüntüsü var. Arzu ederseniz bu konuyu da bir açın.
Ya şimdi o konuya geçmeden yani önce ben bir yine başlık vereyim, öyle izleyelim isterseniz.
Lütfen.
Düşüncelerimi paylaşayım. Bahsedilen kadın voleybol maçında ben de vardım. Geçtiğimiz haftalarda oynandı. Biz Galatasaray'ı 3-0 yendik. Onların sahasındaydı sanırım ama zaten aynı salonda oynanıyor maçlar. Maç sonunda bizim başkanımız kalktı. Önce kendi takımımız geldi, kaptanımız Eda geldi. Onunla el sıkıştı, onu tebrik etti. Sonra takımımızı alkışladık hep beraber. O esnada da Galatasaray takımı da kendi yöneticileri tarafından alkışlanıyordu. Galatasaray başkanı da bizim takımı alkışladı. Bizim başkanımız onların takımı alkışladı. Hakikaten de hoş bir ortam oluştu. Ama yani bu ortamda zaten görüntülerce göreceksiniz. Önce bir şimdi Galatasaray başkanının iddialarını gündeme getireceğiz.
Evet.
Sonra biz gerçekleri getireceğiz ama aslında söylenecek çok söz yok. Çünkü her şey ortada ayan beyan. Hiç kimse hiç kimsenin yanına gitmeden başkanlar, iki takımın başkanı ve yöneticileri kendi takımlarını ve diğer takımı alkışladıkları bir tablo var. Yani bu kadar Olayların ortaya çıkabileceğini öngörmeyip, yani sonuçta 2021 yılındayız. Yani teknoloji çağındayız. Hadi televizyon çekmese kamerayla çekilir, bir görüntü çıkar. Bu kadar açık, bu kadar herkesin olduğu salonlardan yola çıkıp nasıl bu kadar yalan söylüyorlar rahat ya? Bu hakikaten anlaşılabilir bir yol değil. Yani şimdi verelim lütfen ekrana Mustafa Cengiz'in söylemlerini.
Peki Sayın Mustafa Cengiz'in açıklamalarını verelim.
Akabinde de gerçekleri veririz.
Sonra da diğer görüntüyle devam ederiz.
Ya sen geldin bizim evimizde voleybol kız maçında, erkek maçında şakır şakır alkışladın, bir de benim alkışlamamı istedin. Allah Allah. Bu nasıl bir mentalite arkadaşlar ya?
Evet, Sayın Mustafa Cengiz'in açıklamaları bu yönde. Başkanımız
Ya bizim zaten öyle de onlara göre de ne büyük bir başkanımız varmış ki gidiyor Galatasaray Başkanı alkışlayın diyor, alkışlamaya başlıyorlar.
alkışlayın demiş.
17 kulübe gidiyor imzalayın diyor, imzalamaya başlıyorlar. Ya böyle yani hakikaten böyle bir yalanlar olabilir mi ya?
Peki şimdi
Şimdi gerçeğini görelim işte. Gerçeği neymiş?
yayıncı kuruluş TRT ve TRT spikerinin kullandığı o ifadeler, lütfen o videoyu da izleyelim.
Bu sezon ligin ilk yarısında Fenerbahçe Opet kazanmıştı 3-0'lık skorla ve ligin ikinci yarısında da kazanan 3-0'lık skorla yine Fenerbahçe Opet oluyor. Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Mustafa Cengiz de alkışladı Fenerbahçe Opet'li oyuncuları. Ve şimdi de Galatasaray HDI Sigorta oyuncuları geldiler tribüne. Ali Koç da onları alkışlıyor. Son derece centilmence görüntüler.
İşte bir TRT'deki ifadeler, bir şimdi Sayın Mustafa Cengiz'in kullandığı ifadeler.
Şimdi işte ne diyor Mustafa Cengiz? Bana geldi diyor Ali Koç. Siz de alkışlayın diyor. Ben de alkışladım. Ya görüntüler sabit. Kimse kimsenin yanına gitmemiş. İkisi de gayet doğal bir şekilde önce takımlarını sonra da diğer takımı alkışlamışlar ve çok da güzel bir ortam olmuş. Bu ortamı niye kullanıyorsun? Yani niye böyle bir yola sapıyorlar? Hakikaten anlamak mümkün değil ve bu kadar rahat yalanlar ortaya çıkabilecekken, teknoloji çağında yaşıyorken, yayıncı kuruluş varken nasıl böyle konuşuyorlar? Hakikaten akılla, izanla açıklamak mümkün değil. O yüzden ne diyeceğiz? Bu da bugün ortaya kanıtlarıyla, videoyla koyduğumuz 5. yalanlarıydı. Teker teker şimdi şu ana kadar özetini yaparsak, birinci yalanları stadın girişinde maruz kaldıkları kötü muameleydi.
Evet.
İkinci yalanları şifre 1907 konusuydu.
3000 taraftar var.
Üçüncü yalanları 3000 taraftar yalanıydı. Dördüncü yalanları maçtan sonra kötü muameleye maruz kaldıkları şeklindeydi ki tebrik edildikleri ve provokasyonu yapanın kendileri olduğu ortaya çıktı. Beşinci yalanları da kadın voleybol maçından sonra başkanımızın takımımızı alkışlayın diye Mustafa Cengiz'e takımımızı alkışlattığıydı. Yani hepsi şu ana kadar 5 yalanında video...
Net bir şekilde, görüntüler eşliğinde.
Ya bunu biz yapmadık. Yani biz burada çok büyük bir iletişim ekibi olarak ya da yönetim olarak yaptığımız bir şey de yok. Her şeyin zaten ortada. Her şey kanıtlı bir şekilde videolarla, fotoğraflarla ortada. Yani bir günlük çalışmayla zaten hep bütün yalanlar somut bir şekilde ortaya dökülmüş oluyor. Yani burada bizim de yaptığımız çok büyük bir iş de yok. Bu kadar rahat yalan söylenirse yalanlar da bu kadar rahat ortaya çıkıyor işte.
Hatta şu görüntüde özür dilerim. Sayın Mustafa Cengiz önce bayan voleybolcularımız başkanımıza doğru gelirken bizim takımımıza doğru bakıyor. Başıyla bir onaylıyor, alkışlıyor. Sonra görüntüde de görüyorsunuz.
Ya aslında bu görüntüler güzel görüntüler. Yani
Sonra dönüyor kendi takımına zaten, hani ne yapalım hani olmadı gibisinden işaret edip kendi takımını alkışlıyor.
Sonra bizim de yönetimimiz onları da alkışlamaya başlıyor. Onlar da bizi alkışlıyor. Aslında özellikle kadın voleybol sporunda olması gereken görüntüler bunlar zaten. Ama işte olay nasıl oradan bu noktaya geliyor, bunu artık kendileri düşünsünler. Çünkü spor kamuoyu özellikle bu programdan sonra her şeyin farkında olmaya başlayacak diye umuyoruz.
Görmek istediğimiz tabii görüntüler, güzel görüntüler ama işte sonrasında da bunları yaşıyoruz. Ve bir diğer konu Arda Turan ve Etebo konusu.
Altıncı yalan konusu.
<laughs> Etebo'yu neden söyledim? Deniyor ki ne diyor belirsiz medya paylaşımı.
Şimdi maçtan sonra stadın içindeki soyunma odalarında, ki maçın devamı sayılıyor bu alanlarda yapılanlar, insanlar sevinebilir. Oyuncular, teknik personel, hocalar, sevinçler yaşanabilir. Ama buralardan ortaya çıkan görüntülere tabii ki ceza verilebiliyor. Şimdi buradaki sıkıntı şu. Görüntüyü birazdan göstereceğiz. Ortaya koyan, kendi soyunma odalarında görüntüyü çeken kendi Etebo adlı oyuncuları ve resmi Instagram hesabında, ki verified account, mavi tikli hesap, resmi Instagram hesabında paylaştığı bir görüntü bu. Ama öyle bir lanse ediyorlar ki şimdi açıklamalarını göreceğiz. Sanki biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak, çünkü bizim stadımızdalar, ne ödüğü belirsiz ve nasıl servis edildiği ortada olmayan gibi bir yaklaşım benimsiyorlar. Sanki biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak komplo kurmuşuz. Soyunma odalarına kamera yerleştirmişiz. Sanki görüntüyü biz alıp servis etmişiz.